Ramazanda sahurdan iftara tok kalmanın sırrı bu on besinde saklı. Oruç tutarken sağlıklı kilo vermek bu kadar kolay. on bir ayın sultanı Ramazan geldi. Gönüllere huzur, sofralara bereket getiren iftar ve sahur sofralarının vazgeçilmezleri ise uzun süreli tokluk hissi veren besinler. Bu yiyecekler tüketildikten sonra kişide uzun süreler tokluk hissi yaratıyor. Bunun yanında içerisindeki protein ve lifler de iştahın bastırılmasına yardımcı oluyor. Hem vücudun enerji dengesini sağlayan hem de oluşabilecek açlık krizlerinin önüne geçen, üstelik tüketmesi de kolay olan bu yiyecekleri sizin için sıraladık. İşte sahurdan iftara tok tutan ve aynı zamanda sağlıklı kilo vermeye de yardımcı olan besinler. Ramazanda tok kalmak için yumurta ve kefirin mutlaka sahurda tüketilmesi gerektiğini belirten beslenme ve diyet uzmanları, yumurta proteinden en zengin besindir. Bir yumurta yaklaşık otuz beş kırk gram ete eşdeğerdir. Yumurtanın ete göre iki önemli üstünlüğü vardır. Bunlardan birisi A vitamini içermesi, diğeri ise doymamış yağ içermesidir. Kefir ise yağ içeriği sebebiyle mide iç çeperini koruyucu bir katmanla sarar ve midenizi korur diyor. Ramazan ayının oruç tutanlar için beslenme ve yaşam şeklinin değiştiği bir ay olduğunu ifade eden uzmanlar, yeterli, dengeli ve kaliteli beslenmenin sürdürülebilmesi için günün oruç tutulmayan bölümünde en az iki öğünü tamamlamak ve sahur öğününü atlamamak gerektiğini söylüyor. Ramazan ayında sahur öğününün kahvaltının yerini alması gerektiğinin altını çizen uzmanlar, sahurda mutlaka proteinden zengin besinler ve tahıllı ekmek gibi kompleks karbonhidratlar olmalı. Sahur öğününde bir bardak kefir, bir yumurta, bir miktar tam yağlı beyaz peynir, tam tahıllı ekmek, koyu yeşil yapraklı sebzeler, tere, roka gibi ve bunlara ek olarak bir orta boy taze mevsim meyvesi bulunabilir diyor. Yumurtanın proteinden en zengin ve en ekonomik ve hazırlaması kolay olan bir besin olduğuna dikkat çeken uzmanlar, bir yumurta yaklaşık otuz beş kırk gram ete eş değerdir. Yumurtanın ete göre iki önemli üstünlüğü vardır. Bunlardan birisi A vitamini içermesi ve doymamış yağ içermesidir. Yumurtanın içeriğinde lesitin olduğu için zihinsel işlevleri de geliştirir. Ayrıca yumurtanın üzerine çörek otu serpebilirsiniz. Hem kan şekerini dengeler hem de bağışıklığı güçlendirir. Kefir ise yağ içeriği sebebiyle mide iç çeperini koruyucu bir katmanla sarar ve midenizi korur. Aynı zamanda tokluk hissi sağlar. Probiyotik bir besin olduğu için sindirim sistemi için kefir tüketilmesini öneririm ifadelerini kullanıyor.
İftarda da besin tüketiminin abartılı olmaması gerektiğini kaydeden beslenme ve diyet uzmanları şu önerilerde bulunuyor. İftarda kontrolsüz ve abartılı besin tüketiminin en büyük dezavantajı kilo alımına sebep olmasıdır. Düzensiz beslenme sonucu metabolizmamız yavaşlayabilir. İftar sofrasında her besin grubundan besin bulunmasına özen gösterilmelidir. Başlangıç için un miktarı az baklagil ve bulgur içeren doyurucu çorbalar içilebilir. İftarda çorbayla ana yemek arasında mutlaka on dakika ara verin. Bu şekilde tokluk hissi sağlayarak daha az miktarda ana yemekle doyabilirsiniz. Çok yağlı olmayan özellikle balık ve derisiz tavuk, haftada iki kez kırmızı et, tam tahıllı ekmek veya bulgur pilavı, ayran veya yoğurt, ek olarak sebze veya salata tüketilebilir. Ramazan ayında geleneksel pide tüketmek isterseniz, ortalama olarak bir ince dilim ekmek yerine bir avuç içi büyüklüğünde Ramazan pidesi tüketebilirsiniz. Kilo vermek için oruç tutulmaz ama oruç tutarken kilo verilebilir diyen uzmanlar, Ramazan'da kilo vermeyi düşünenlerin dikkat etmesi gerekenleri ise şöyle sıralıyor. En önemli nokta sahuru atlamamaktır. Oruç tutarken sahur öğününü atlarsanız hem metabolizmanız yavaşlar hem de zayıflama süreci yavaşlar. Çünkü vücudunuz kendisini korumaya alır. Birçok kişi oruç tutarken az yer, böylece günlük enerji alımı düşer, vücutları günlük enerji gereksiniminin altında enerji aldığını hissettiğinde de enerji alımını kontrol almak adına metabolizma yavaşlar. Buna bağlı olarak kilo alma yatkınlığı da artar. Bu nedenle oruç tutarken günlük enerji gereksinimine ulaşmalı, mutlaka sahur ve iftar öğünlerini atlamamalısınız. Oruç tutmanın anlamı unutulmamalı, aşırı besin tüketiminden kaçınmalıyız. Ramazan ayında en çok metabolizmamızı hızlandıran ve bir yandan da bizi gün boyunca tok tutacak besinlere ihtiyacımız olduğunu belirten uzmanlar, oruçta hem metabolizmanızı hızlandıran hem de bizi tok tutan on besini ise şöyle sıraladı. Yeşil mercimek, tam tahıllı ekmek, ev yapımı yoğurt, yulaf, yumurta, balık, muz, chia tohumu, maş fasulyesi. Ramazan'da en sık sorulan soruların başında tatlı tüketiminin geldiğini de sözlerine ekleyen uzmanlar, Ramazan ayında tatlı tüketmek istiyorsanız diyet programınızdan bir su bardağı süt, bir dilim ekmek, bir orta boy meyve hakkınızı eksilterek haftada bir gün bir porsiyon sütlü bir tatlı, bir porsiyon meyve tatlısı veya bir porsiyon güllaç tüketebilirsiniz. Çok fazla karbonhidratlı ve şerbetli tatlıları tercih etmeyin diyor.
Oruç tutarken susuz kalınan sürenin uzamasıyla vücutta mineral kayıplarının meydana geldiğini de sözlerine ekleyen uzmanlar, sahur ve iftar döngüsü arasında günlük en az on on iki bardak su tüketilmelidir. Susuzluk hissini çay ve kahve ile gidermek yapılan en büyük hatalardandır. Ramazan boyunca iftardan sonra haftada en az yüz elli dakika yürüyüş ve egzersiz yapmak, metabolizmanızın hızlanmasına ve kas kaybı yaşamamanıza yardımcı olur. Özellikle gastrit ve reflü gibi rahatsızlıklarımız varsa, midemizi yormamak için çok fazla besin tüketmek yerine daha çok tok tutan dengeli beslenme şeklini tercih etmeliyiz uyarısında bulunuyor.